Evet. Hepinize merhabalar, ben Metan. Bugün Agam'la beraber paintball oynuyorum da. Bu nasıl bir kasma şekli ya?
Bende de aynı. Bende de kasıyor.
Poyraz, sen hangi takımdansın?
Kırmızı. Sen mavisin. Sen mavisin değil mi?
Ya bak şu kıza deli oldum. Ya pony silahı var. O silah herkese tek atıyor ya.
Her silah tek atıyor.
Hayır yani o, evet de yani o anlamda değil. Ya çok güçlü. Dümdüz gidiyor. Gitti mi yine gidiyor. Oyunumun kasış şekli. Ha, bir tanesini vurdum. Ben Deagle'la çok iyi oynuyorum. Bak tövbe tövbe. Bir rahat ver ya.
Wednesday diye birinden vurulmuş.
Evet.
Tarafından.
Allah'ın beyinsizi işte, ne yaparsın.
Yanımdan kedi geçti. Ben de diyorum bu ne?
Adam nereden vuruyor bak. Ya şu ponyliğe gıcık oldum.
Meto benim iki silahım var.
Gel lan buraya.
Benim iki silahım var. Aynı anda iki silah kullanıyorum.
Ben de.
Da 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 da.
Bende de o vardı. Ben onu kullanmıyordum da şu an kullanıyorum.
Hadi tepeye atayım, belki birini tuttururum. Bir kere tutturmuşluğum var.
Ya bak şu kız da deli oldu. Geliyorum lan. Geliyorum.
Oluyor oluyor.
Bak tövbe tövbe.
Aa.
Bak.
Nasıl? Şarjım yok.
Ya.
Bak o bana hediye. Tamam. Tamam mı? Ben daha hiç kullanmadım.
Bak abi. Unicorn'u deli oluyorum ya. Dümdüz atıyor bir de.
Ben de şarj.
Ya İstemiyorum oynamak ya. Bu ne?
Efe birlikte değiliz değil şu an.
Değil değil. Ya bak şu kıza deli oluyorum ha.
Hayır. Bir tane bacon var sizin takımdan beni vurdu.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın oradan vurup? Ne yapacaksın? Ya bak şu unicorn'a deli oluyorum ya.
Ben bir aralar bu oyunda iyi oynuyordum. Bana ne olmuş ya?
Ya şu unicorn'unu ya banlayabiliyor muyuz abi?
Ama Mete arkadaşım oyunlanmış Poyraz.
Bu arada reportlayacağım hile diye.
Kime?
Unicorn'unu herkes abi. Hile gibi abi, bu ne?
Mete belki tareti vuruyordu.
Tareti falan vurmuyor. Ya bak.
Aha, Poyraz beni öldürdü.
Birazdan reportlayacağım abi.
Mete sizin takımda Poyraz. Şanslısın. Ben
Poyraz iyi mi oynuyor ki?
iyi oynuyor. Dur. Şaka yapıyorum bu arada. Bilmiyorum iyi mi oynuyor. Şanslısın öylesine dedim.
Ya bak abi. Tövbe tövbe.
Bu cuma.
Hayır mermi unicorn da dümdüz gidiyor. Bunda 50 metre uzaktan gidiyor abi.
Meto sizin takımdan birini dakika başı vuruyorlar. Gökkuşağıyla.
Evet işte ben de ona deli oluyorum abi. Ben Deagle'a geçeceğim.
Neye?
Deagle. Deagle'da daha iyiyim ben.
O ne?
Ya Deagle tabanca bir tane.
Silah. Ya ben niye hep ölüyorum?
Ben de ölüyorum işte.
Hangisini seçersen seçeyim.
Deagle'ın mermileri daha düz gittiği için daha avantajlı. Ben o yüzden Deagle'ı daha çok seviyorum. Hem daha iyi oynuyorum Deagle'la. Ama Unicorn'unki dümdüz gidiyor. Baksana abi, bir tane Pro Akif diye embesinin teki. Ay hiç. Aha buldum Pro Akif'i. Embesil ya. Gel lan buraya ağzına. Bu arada tam bizim sığınağa girdi. Gördüm onu, aşağı atladım, bir vurdum. Poyraz Pro Akif bizim yanlara taret eklemiş. Oyunumuz imkansızlaşsın diye. Poyraz aga be. Pro Akif'i reportlayacağım bu arada. Embesil ya.
Ya silah kutusu niye Robux'la ya?
Neyle olacak acaba?
Oyun parasıyla yapabilirlerdi mesela.
Onun yerine oyun parasıyla normal silah alıyorsun işte. Only dance for me. I can hit she birthday. Gel lan.
18 bine silah satmak ne ya?
O üç kişi aynı anda öldürdüm. Baba Piro. Hadi bakayım. Pro Akif'i de vurdum mu? Taret vuruyor, taret vuruyor. Aga bak oradan sallıyorlar ha. Ta kendi base'lerinden sallıyorlar. Deli oluyorum. Gel lan buraya.
Ben de yapıyorum onu Meto.
Poyraz reportlayacağım seni. Oyun bozanlık diye reportlayacağım ha.
Öyle bir seçenek olsaydı tamam da.
Vardır bu arada.
Yok bu arada.
Belki vardır bu arada. Ne oluyor?
Meto ücretsiz bir şey var ama sınırlı süreli diyor, satışta değil diyor.
Zor. Pro Akif'ten nefret ediyorum.
Ayrıca oyun bozanlık değil bu, fikir oyunu.
Ne?
Ya ta sizin benzin tepesinden Melo diye biri beni kafama bam diye vurdu ben daha base'den çıkmamışken.
Mero dediğim acaba o Mero mu ya? Mahayuma? Yok o değil.
Aha yine öldürdü. İskelet adam öldürme yeter artık.
İskelet adam bizde.
Biliyorum beni nasıl öldürdü? Bitti. Sizin takım kazandı değil mi?
Aa galiba bilmiyorum ki. Deli oldum ama. Şey seç.
Don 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 don.
TDM TDM. Şey seç. Bridge 2021. Ah.
Aha maviyim. Sen?
Aa kırmızı. Ah.
Şakası değil mi ya?
Değilim de bir tane embesilin teki beni çıktığım gibi vurdu. Embesil ne demek biliyorum kesinlikle.
Ya Pro Akif yeter.
Pro Akif'e ben... Bizde mi? Helal lan Pro Akif. Var ya çocuk Terminator gibi. Bir tane embesilin teki oradan sıkıyordu.
Ya beni kafama hediye attı.
Atabilir. Mümkündür insan. Mermi yağmuru. <laughs> Bir tane embesilin teki şey yapıyor. Yağmur yağdırıyor.
Yatağa bizim base'e gelmiş adam.
Aa! Embesil mavili var ya, gömeceğim sana.
Keskin nişancı modunda oynuyor.
Oh, hello man, what the...
Adam bu arada hack. Adam hack bu arada. Adam %100 hack. Pro Akif. Adam duvarın arkasından
Evet abi, adam ebire tutturuyor bu arada.
Adam duvarın arkasından vurdu beni. Sen ne diyorsun?
Pro Akif reportlasak mı ya? Only dance for me.
Biraz daha.
I can eat your birthday. Only. Aga bak, herkes kill'imi çalıyor. Tam vuracağım birine. Başkası vuruyor. Only dance for me. I can eat your birthday. Bu arada full quality bu oyunda çok önemli. Çok ama çok ama çok önemli.
Aynen aynen.
Evet, çok önemli bu arada. Uzağı görmen için. Full quality hiçbir şey yapmıyor. Yani yapıyor da genellikle uzaktan görmek harici çok fazla bir şey yapmıyor. Bu arada 8. numara Recep İvedik gibi görünüyor.
Nasıl bakayım? Ne alaka?
8. numarayı görmüyor musun? Yukarıda yazıyor ya 1. 2. 3. falan.
Diyorsun da Recep İvedik'e benzetemedim çok.
Tek kaş ya hani.
Biraz benziyor da.
Tek kaş gibi görünüyor.
Ha, üç yazısı geldiği için evet.
Evet. Ki ben geçtim o adamın yerine. Bak kendimi maviden sanıyorum. Bu arada böyle bir lag yok aga. Ben full kalitede oynamam. Oyunum çöktü. Bu arada oyunum çöktü. Hah.
Günde kaç video çekiyoruz bilmiyoruz.
Hakikaten. Ama eğlencesini işte kardeş.
Eğlencesine diyoruz da yayınlıyor.
Aa, ne olmuş lan?
Boş ver. Adam aha bir kişiye vurdu.
Aha, birini vurdum. Merdiven arkası.
Ben de birini vurdum demin. Neyse birini vurdum diye ekstradan para gelecek.
Şupon.
Bugün de ücretsiz değil yani. Ücretsiz geçmiyor.
Hani ben bir auto clicker açıyorum arkadaşlar maalesef.
Hayır. Bu oyunda otoclicker açmak mantıklı aslında.
Bir 10 milisaniye yapayım da şimdi çöker möker falan, hiç gerek yok biliyorsun zaten falan filan.
Bu ne abi, teker teker? 10 milisaniyede bir tıklasını aldım da bunu ben kendi elimde de yapıyorum zaten.
17 saniyede bir ne? Meto saniyede bir yapsana.
Hayır, 10 milisaniyede bir.
He.
Bu arada sardı.
Meto çünkü sen basılı tutuyorsun.
Yo, basılı tutmuyorum. Deagle'la oynuyorum dedim ya.
Adam da Meto Mami TL beni daha kalkandan çıkar çıkmaz vurdu. Ben silahımı keskin nişancılık silahı yapacağım bu defa. Adam bu arada ya çok iyi keskin nişancı ya da hack. Keskin nişancı silahı mı bu?
Bak kendimi mavi sanıyorum.
Yok.
Adamları kırmızı sanıyorum.
Kendini mavi, adamları kırmızı değil mi?
Aha.
Öyle sanıyorsun. Oyunum yine çöktü ya.
Aga be Poyraz.
Benim oyunum niye hep çöküyor?
Çökemiz mi kardeşim?
Meto kayıt 30 dakikayı geçti.
Ya geçsin ne oluyor ya?
Sonra 2 yıl sürdü. Neyse boş ver.
2 yıl sürmüyor, o senin bilgisayarın. Ve senin internetin.
Sende de bir saat sürer ama yarım saat sürdü.
Yarım saat sürer. Dakikada bir dakikası yükleniyor gibi düşün işte.
Meto bunda konu çıktı. Bunda... You been banned from this... Ne? Şaka ya şaka. Ama Meto ne? Ninni mi söylüyor? Meto. Meto hemen geliyorum.
Gidiyorum.
Only dance for me. I can hit your birthday. Not now, son. Bu arada arkadaşlar kayıt da 15 dakika olmuş ki aldı başını gidiyor ama sarıyor, ne yapalım. Ne var ya?
'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body.